Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Ben Semata. Bu videoda Roblox oynuyorum. İlk defa Roblox oynuyorum. Aslında biraz araştırdım. Adopt Me oynayacaktım. Fakat o Ataberk'in oyunu olduğu için şu an onu kurcalamak istemiyorum. Bozmak istemiyorum çünkü nasıl oynandığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ben de Zoo Tycoon'u seçtim. Ve gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Şu an size hayvanat bahçemi gezdireyim. Burada iki tane ineğimiz var. Burada filimiz var. Filimizin karnı acıkmış bu arada. Onun karnını doyuralım. Filcik gel, neredesin? Evet, filimizin karnını doyurduk. Burada iki tane zürafamız var. Onlara şey yaptım, böyle gözetleme kulesi gibi, gelenler buradan daha güzel görsünler diye. Sonra iki tane minnoş tavşanım var. Ama çok pisler arkadaşlar. Devamlı yiyip yiyip sıçıyorlar. Ve insanlar da o kadar pis ki gözümün önünde yere atıyorlar. Yere atmasınlar diye çöp kutusu koydum ama yok yani. Siz lütfen dışarıdayken çöpünüz varsa eğer elinizde, etrafta çöp kovası bulamıyorsanız bir poşete koyun, çantanıza koyun, cebinize koyun. Ay pardon. Çantanıza koyun, cebinize koyun ve sakın yere atmayın arkadaşlar. Tabii bu oyun olduğu için böyle. Normalde sanmıyorum. Buraya dükkan satın alalım. Paramız yetiyor mu? Evet. Ne alalım? Dondurma. Bak buraya bakkal aldık. Ne var burada? Ha, burada sadece şey var. Sosis standı var. O zaman ne koyalım? Dondurma koyalım tabii ki. En sevdiğimiz. Ondan sonra burada sosis standım var bir tane. Gidiyoruz. Burada bir tane daha sosisçi bakkalımız var. Buraya böyle bir şey, çardak gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Şuradan duvarımızı da alalım. Şuradan da duvarımızı alalım, birleştirelim. Ve güzel gözüksün. Orada tavşanlarımız da çıkmış. Boombox. Şöyle yem alalım. Neredesiniz tavşancıklar? Gel. Heh. Attım ona. Gördünüz mü nasıl attım <laughs> taş havucu? Bir mızrak gibi. Neredesin? Gel. Evet, o da. İneklerimiz de acıkmış. Yine çöp atmışlar. Çöpü topluyoruz hemen. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi arkadaşlar lütfen unutmayınız. Bu benim ilk Roblox videom ve ilk Roblox oynayışım. Eminim o öyle olmaz abla, bu böyle olmaz abla diyecekleriniz var aranızda ve ilk oynadığımı söylüyorum. Lütfen ona <laughs> göre yorumlar yapın. Bu hayvanat bahçesini ben geliştireceğim eminim. Yani geliştirmek istiyorum daha doğrusu. Ve gerçek para satın almadan yapmak istiyorum ben bunu.
Kendi emeklerimle çöplerini kendim toplayarak, hayvanlarımı kendim besleyip bakarak yapacağım. Neymiş? Çim yaması satın al. Alalım. Şuradan oturak satın alalım. Ha, çok güzel oldu. Ne alıyoruz? Fiskiye satın al. Tabii ki. Bir fiskemiz olmasın mı? Dükkan satın al. Paramız yetiyor mu? Ne dükkanı? Şu an değil. Biraz sonra. Ağaç satın al. Lamba direği satın al. Patika satın alalım. Bakalım buradan ne yapabiliriz? Kemer satın al. Ne kemeri ya? Çok güzel oldu. Şuraya ağacımızı koyalım. Deniz anası tankı yaşasın. Ben bunu istiyordum zaten. Döşeme satın alalım. Hı. Deniz anasını nasıl koyacak? Aa, var zaten içinde. Yaşa, oley. Su hayvanları bölümünü açtık arkadaşlar. Süper oldu bu. Tank alanı satın al. Alalım. Alamadım tabii ki, param yetmedi. Köpek balığı standı. Ona yeter param. Ay, heykeliymiş ya. <laughs> Balık tankını satın al diyor. Buna da alabiliriz. Minnoş balığım geldi. Ne istiyor yükseltmek için? Evet. İki tane mi balığım oldu yani içinde? Heh. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Aldık ya, almadık mı? Ha, param yok ya. Uf. Stand koyacağız. Elektrik, ağaç. Bakalım başka ne var burada? Balina yaşasın. Stand satın al, ağaç satın al, lamba direği satın al. Tank alanı satın al diyor. Al diyorsun da param gelmesi lazım. 10.000. Bu arada hayvanlarımızı unutmayalım. Bir onları kolaçan edelim. Bak tavşanlarım yine. Yo, atlar mı bu sefer acıkmış? Filcik. Zürafalarım acıkmış. Hemen ye. Ya bir tane mi alabiliyoruz elimize? Daha çok alamıyor muyuz ya? Bence daha çok alınması lazım. Biliyorsanız yorumlara yazabilir misiniz? Beni bilgilendirmek amaçlı. Atlar da acıkmış. Atların da hemen karnını doyuralım. Piu! Attım ona. Nerede? Yerimiz. Sana da attım. Bir tane daha yem alalım elimize. Şimdilik her şey düzgün gözüküyor. Hayvanlarla alakalı bir durum yok. Ama şu çöpler. Ama şu çöpler.
Galiba oyunun parasıyla şey alabiliyoruz. Çöpçü alabiliyoruz. Ama ben almayacağım. 61 ziyaretçimiz oldu bu arada. 63, 64. Şu an maksimum gördüğüm 65'ti galiba. Şimdi buradan dükkan falan satın almıyorum. Şeye gidiyorum. Su bölümüne gidiyorum. Yaşasın. Ya taputum var. Balıkım var. Tavşan yaptı tabii ki. Sizin kafesiniz temiz mi? Temiz. Tebrikler. Atlar, atlar. Öteki atım nerede? Ha, bunlar böyle <laughs> dolaşıyorlarmış iç içe. Yer kaplamıyorlar. Zürafalar da temizlendi. Bir tane daha fil alamıyorum galiba. Niye? Fil büyük diye mi? Kaka yan dönmüş. İneklerimize de bakıyoruz. İneklerimiz de temiz. Şuradan bir yem daha. Dur.
Balıklara ne vereceğiz? Tavuk mu?
Balıklar da mı havuç?
Hadi git öl.
Evet. <laughs> Hepsi havuç. Çok şey bunlar. Yormuyorlar beni. Dur. Eyvah, yakalayamayacağız. Ha.
Balık balık.
<laughs> Büyüttük.
Bazı ya
Şimdi şunu da. Ahtapot da havuç yerse. Allah, boşa gitti. <laughs> Havuç yemeyen ahtapot da ne bileyim yani.
var artık. Yani hayatımda gördüm.
Niye üzgünsün Ayla sen?
Çok acıkmış galiba.
Yok, onun derdi değil. Heh, tamamdır.
Balinayı alacağız mı balinayı?
Nerede ikinci balığım? Yine bunlar üst üste. Ayrılın arkadaşım.
Siz bu kadar kocaman kafası.
Doğa satın alalım. Alalım.
Balina alacağım mı?
Paramı harcamazsan alacağım. Tutamıyorum kendimi. Wow, burası süpermiş arkadaşlar. Buradan bakacağım bundan sonra bütün hayvanat bahçesinde. Tuvaletini yapan var mı? Kafesini kirleten var mı? Karnı acıkan var mı? Bak fil acıkmış mesela. Şimdi gördüğün varsa oynamayı deneyeceğim. Oynamaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.